Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsveç'in NATO üyeliğinin aksine Finlandiya'nın NATO üyeliğine onay verilebileceğini dile getirmişti. Helsingin Sanomat gazetesine konuşan Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö, Erdoğan'ın açıklamasının ardından derhal temasa geçildiğini söyledi. Erdoğan'ın açıklamasının Finlandiya'nın NATO'ya üyelik politikasını değiştirmediğini dile getiren Niinistö, hem Dışişleri Bakanı Pekka Haavisto hem de Cumhurbaşkanlığı düzeyinde temasa geçildiğini söyledi. Finlandiya Cumhurbaşkanı Niinistö, bu konuda Dışişleri Bakanımız Pekka Haavisto'yla hemfikiriz. Kabinem Erdoğan'ın danışmanıyla Haavisto ve Türkiye Dışişleri Bakanı'yla ilk istişareler yapıldı dedi. Şu aşamada söylenecek bir şey yok. Gelecekte bir açıklama olacaktır diyen Niinistö, Türkiye'nin politikasının bu süreçte değiştiğini ve geliştiğini dile getirdi. Niinistö, bu açıklamalar üzerinden koşullandırmalarla yorum yapmak doğru değil. Türkiye'deki genel tablo bu açıklamalarla birlikte değişmemiştir ve hala olduğumuz yerdeyiz. Bu yorumlar Türkiye'nin değişen söyleminin gelişimini temsil ediyor ve sahip oldukları değer bu. Bu nedenle biz plana sadık kalacağız ifadelerini kullandı. Niinistö, İsveç'le birlikte hareket ettiğimizi çeşitli programlarda söyledim. Finlandiya'nın NATO üyeliği faydasının bir kısmı İsveç'in NATO üyesi olması gerçeğinden kaynaklanıyor. Bu belirleyici bir nokta değil ancak dikkate alınması gereken bir nokta diye konuştu. Öte yandan Niinistö, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada NATO üyelik başvurusunun ele alındığını kaydeden Niinistö, yakın iletişim devam ediyor diye konuştu.